Evet, Cihangir'de nasıl takılınır? Bugün onun videosunu çekeceğiz. Aslında Cihangir çok modern ve liberal bilinen bir yerdir. Ama aslında kendi içinde kapalı bir mahalledir. Herkesin, burada yaşayan herkesin takıldığı bir mekan, kafe, işte alışveriş yaptığı bir yer vardır ve kendi içinde çok da değiştirmez, biraz da muhafazakardır diyebiliriz. Cihangir'in en meşhur mekanlarının olduğu cadde Akarsu sokağı. Burası işte burada karşıda hemen güzel bir meyhane var. Burada böyle bir kokteyl bar var. Geyik adı. İşte Rozmarin'di, Simirna'ydı mekanlar. Şimdi burasıyla ilgili söylenebilecek en önemli olay, Cihangir'e dışarıdan çok fazla sayıda insan geliyor. İşte çok bar var, kafe var gibi gözükse de aslında insan, buranın oturanları hep aynı yere gidiyor. Garip de bir sıkıcılığı var. Aslında burası kapalı bir köy gibi. İşte tamam, biraz marjinal gibi gözüküyor. İşte lezbiyeni, geyi bilmem nesi de var ama lezbiyeni de aynı mekana gidiyor devamlı. İşte oyuncusu da aynı yere gidiyor. Hepsi aynı yerde aslında köy gibi, kasaba gibi. Nasıl işte mahallenin muhtarı hangi kahveye takılıyorsa burada da bilmem ne oyuncusu belli bir yere takılıyor. İşte öbürü başka yere takılıyor. Aslında kendi içinde çok sıkıcı İstanbul'un tarzına, yani o işte kozmopolit işte tarzına çok uymuyor. Burada son dönem açılan en popüler kulüp olan mekan Hazine Cihangir'e girelim hemen bir. Geceleri en sevilen, en popüler mekanı burası. İşte akşam servisi için masalar atılmış.
İstanbul'un şu anda.
Güzel, keyifli barı ve gecenin ilerleyen saatlerinde burada müzik başlar. Haftanın her günü canlı müzik var. Gruplar çıkıyor. Gruplar çıkınca da burası doluyor, taşıyor. Böyle bu masaları kaldırıyorlar, stand atıyorlar buraya.
Standlarda oturabilmek için bir şişe bir şey açmanız gerekiyor. Ama barın kenarına da ilişebiliyorsunuz şöyle. Erken gelirseniz. Buradan böyle içkilerinizi içiyorsunuz. Kokteyller var. İşte yine bu sıralar kokteyl modası var bildiğiniz üzere. Burada da böyle mekana özel kokteyller yapılıyor. En meşhurları da hangileriydi şefim?
Chili Passion.
Chili Passion'dı, doğru. Chili Passion. Evet, Cihangir'in her yerinde gördüğünüz gibi keyifli masalar var. Böyle rakı masaları her yerde. Bohem ruhu olan bölgenin keyifli mekanlarında millet kafayı çekiyor kısaca. Evet, meşhur Cihangir'in eski mekanlarından Susam'ı da çektik. İşte gördüğünüz gibi Cihangir'in evsizleri de bir garip, bir entel dantel muhabbettir. Devam ediyor her yerde. Evet, Cihangir'in ehli keyif halkı sürekli kafelerde oturmayı çok seviyor. Gördüğünüz üzere. Böyle sempatik bir kafemizi geçtik yine. Evet. Evet, Cihangir Caddesi'ndeyiz. Bu geniş caddenin başlangıcında hemen keyifli bir Meyhane Ocakbaşı var. Aliye Ocakbaşı. Oldukça sevilen bir mekanımız, Cihangir mekanımız. Bugün havanın en sıcak günlerinden biri. O yüzden şu anda akşam üstüne gelmemize rağmen pek sokağa çıkan olmamış. Ama akşamları oldukça dolu olan bir mekan Aliye. Bu Cihangir mahallesinde fiyatlar normal standartlara göre, standart bir İstanbul mekanına göre bir %20 pahalı oluyor. Hani ben diyeyim 2017 sonbaharı itibariyle buradan kişi başı 150'ye çıkarsanız iyi bir şey rakamdır. Tabii ki bu içkili bir meyhane ocakbaşı için verilmiş fiyatımız.
Bir saniye
Sumaklı soğan.
Bak o soğan
Oo, güzel oldu be.
bizim Adana çarşı pidesi. Lavaşla birlikte.
Adana çarşı pidesi.
Aynen.
He. Bu çarşı dedikleri sabah gidip ciğer yenen yer mi? Yok.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Evet, çarşı pidesi.
Ne yeniyor abi orada başka?
Sabah kahvaltı ciğer çöp şiş yenilir.
Sabah kahvaltıda.
Evet. Akşam da bizim bu Adana yersin abi.
He.
Bulgur gibi abi, şişte durmuyor bak. Bulgur gibi.
Evet, çok güzel.
Dediğim gibi. Param olsa da yesen.
Evet, Cihangir Caddemizin sağındaki solundaki güzel mekanları geçerken işte sağda yine bir Caş isimli bir mekan. Ermeni yemekleri üzerine bu mekan. Evet, buranın halkı oldukça ehli keyif. Her yer kafe, restoran dolu. Dışarıdan da geliyor insanlar tabii. Şuraya da hemen bir kafe açılmış. Adı Grisoloji'ymiş. Yunan tarzı yemekler, Yunan mekanıymış. Gerçi Yunanistan'da her mekan oturduğunda bir bardak su getirir, verir. Burada suyu satıyorlar. Olsun işte onlar da en azından adını Yunan mekanı koymuşlar. Ama uygulamakta tabii malum Cihangir'de kiralar yüksek.
Evet, Cihangir'de bir kafede insan kadar kedi de oturur genelde, rastlarsınız. Kedileriyle ünlüdür aynı zamanda bu bölge. Evet, Cihangir'e neden muhafazakar diyoruz? Şöyle bir mekan profilini incelediğimiz zaman bu sonuca varmamız zor olmuyor. Nedendir? Çünkü mekanlar genelde Cihangir'de ocakbaşı, meyhane ve kafeden oluşuyor. Yani böyle enteresan bir dünya mutfağının özellikli bir restoran veya işte böyle bir bar göremiyorsunuz. Koskoca Cihangir'de bir tane oturulacak bar bile yok. Genelde işte kafeler, masa düzeninde oturmalar, bir de işte rakı mekanları var.